Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Dersimizde yeni başlayan arkadaşlarımıza yönelik seçtiğim 50 tane İngilizce kelimeyi örneklerle, okunuşlarla birlikte sizlere vermeye çalışacağım. Umarım dersimizden istifade edersiniz. İngilizce bilginize katkısı olur. Evet, kelimelerimize ve cümlelerimize isterseniz hep birlikte bakalım. Clumsy, sakar. I am not a clumsy man. Ben sakar bir adam değilim. Spicy, baharatlı. Indians love the spicy food. Hintliler baharatlı yiyeceklere bayılır. Tart, mayhoş, ekşi. Do you like tart drinks? Mayhoş içecekleri sever misin? Useful, faydalı. Books are very useful. Kitaplar çok faydalıdır. Successful, başarılı. Tina is a successful student. Tina başarılı bir öğrencidir. Hardworking, çalışkan. Linda is hardworking. Linda çalışkandır. Rich, zengin. Mr. Stone is rich. Bay Stone zengindir. Clean, temiz. My room is clean. Odam temiz. Kind, kibar, nazik. Jim is a kind boy. Jim kibar bir çocuktur. Helpful, yardımsever. Mary is a helpful girl. Mary yardımsever bir kızdır. Handsome, yakışıklı. I am a handsome boy. Ben yakışıklı bir çocuğum. Nice, güzel, hoş. Julia Roberts is a nice woman. Julia Roberts hoş bir kadındır.
Stingy, cimri. My boss is a stingy man. Patronum cimri bir adamdır. Thief, hırsız. A thief was caught. Hırsız yakalandı. Tall, uzun boylu. I am tall. Ben uzun boyluyum. Angry, öfkeli, sinirli, kızgın. Andy is angry. Andy öfkeli. Innocent, masum, suçsuz. We are innocent. Biz masumuz. Heavy, ağır. This box is too heavy. Bu koli aşırı ağır. Light, hafif. The cotton is light. Pamuk hafiftir. Large, geniş. My room is very large. Odam çok geniş. Delicious, nefis, lezzetli. This apple is so delicious. Elma çok lezzetli. Elma nefis. Blue, mavi. I like blue color. Mavi rengi severim. Near, yakın. My home is near the park. Evim parka yakındır. Early, erken. Gets up early in the mornings. Sabahları erken kalkar. Late, geç. I get up late at the weekends. Hafta sonları geç kalkarım. Sad, üzgün. Why are you sad? Neden üzgünsün? Awful, berbat. It is an awful idea. Bu berbat bir fikir. Anxious, endişeli, kaygılı. Rose is very anxious today. Rose bugün çok endişeli. Famous, ünlü, meşhur. Brad Pitt is a famous actor. Brad Pitt meşhur bir oyuncudur. Intelligent, zeki. Thomas is very intelligent. Thomas çok zekidir.
Cool, serin. It is cool today. Bugün hava serin. Excited, heyecanlı. I am too excited. Çok heyecanlıyım. Boring, sıkıcı. This film is boring. Bu film sıkıcı. Curious, meraklı. Are you a curious person? Sen meraklı bir insan mısın? Shy, utangaç. She is a shy person. O utangaç bir insandır. Ugly, çirkin. Witches are ugly creatures. Cadılar çirkin yaratıklardır. Lucky, şanslı, talihli. I'm a lucky man. Ben şanslı bir adamım. Introverted, içe dönük. Sally is an introverted girl. Sally içe dönük bir kızdır. Extroverted, dışa dönük. John is an extroverted boy. John dışa dönük bir çocuktur. Splendid, harika. This is a splendid book. Bu harika bir kitap. Witty, hazır cevap. Esprili. My father is a witty man. Babam hazır cevap bir insandır. Babam esprili bir adamdır. Vivacious, hayat dolu, neşeli, canlı. Sarah is a vivacious woman. Sarah hayat dolu, neşeli bir kadındır. Brave, cesur. Sam is a brave boy. Sam cesur bir çocuktur. Raucous, gürültülü, kulak tırmalayıcı. I hate raucous music. Gürültülü müziklerden nefret ederim. Tasty, lezzetli, tadı güzel. Sushi is a tasty food. Sushi lezzetli, tadı güzel bir yemektir. Hungry, aç, acıkmış. I am hungry, acıktım. I am hungry, karnım aç. Talented, yetenekli. Mark is a talented boy. Mark yetenekli bir çocuktur. Difficult, zor. It's a difficult question. Bu zor bir sorudur. Rose, gül. Do you like red roses? Kırmızı gülleri sever misin?
Sleepy, uykulu, uykusu gelmiş. Baby is very sleepy. Bebeğin uykusu gelmiş. Bebeğin uykusu var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoda anlattığım kelimeler, cümleler işinize yarar, İngilizce bilginize katkı sağlar. Daha sonraki derslerde tekrar birlikte olana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Goodbye until next time. Bye bye.